Sevgili seyirciler, karşınızdayız. Özkan Öztürk'le birlikteyiz.
Hareketli, tempolu, yoğun bir gün. Transferin son günü, son saatler. Tabii sıcak bilgileri de muhabir arkadaşlarımızdan alacağız.
Karşımızda Doruk Tecimer.
Transferin son günündeyiz. Tüm takımlarımız için sayılı saatler kaldı. Fenerbahçe adına da yavaş yavaş transferin sonuna geliyoruz diyebiliriz artık. Son olarak gündeme Cristian Medina gelmişti geçtiğimiz hafta. Fenerbahçe Arjantinli oyuncu ve Boca Juniors'la anlaşma noktasına gelmişti. Lakin bu transfer Ocak ayında gerçekleşecek gibi görünüyor. O noktada görüşmeler devam ediyordu. Acaba son gün bir Medina hamlesi olur mu? Biz de bekleyişimizi, temaslarımızı sürdürüyorduk. Ama an itibarıyla bu konuda bir gelişme yok. Yine tabii transferde yüzde yüz diyemeyiz asla. Hep yüzde doksan dokuz diyelim, yüzde birlik bir açık kapı bırakalım. Medina konusu son anlattığım şekliyle duruyor. Ocak ayında Medina'nın katılması daha olası Fenerbahçe kadrosuna, onu ifade edelim.
Sevgili Doruk, ben şunu merak ediyorum. Fenerbahçe yönetiminin her şey planladığı gibi mi gitti? Yani hedefler tutturuldu mu? Şu an Fenerbahçe teknik heyeti, Jose Mourinho, keza Fenerbahçe yönetimi bu transfer döneminden memnun mu?
Kesinlikle memnun. Yalnızca bir eksiklik olarak adlandırabilir miyiz? Henüz emin değiliz. Sofyan Amrabat'ın performansını görmedik. Orta sahada çok önemli oyuncular var ama Fred'in muadili olarak Fred sakatlandığı zaman ya da cezalı olduğu zaman forma giyebilecek bir isim arayışındaydı Fenerbahçe. Bu isim Medina'ydı. Orada bir üç aylık bir süre söz konusu. Bu isimler dışında Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun istediği her oyuncunun alındığını söyleyebilirim. Bölge bölgede gidersek çok geniş bir kadrosu var Fenerbahçe'nin.
Milli ara sonrasında Cengiz Ünder'i daha sık görebilecek miyiz?
Cengiz Ünder sakatlığının dışında zaman zaman bireysel çalıştı, zaman zaman takımla birlikte çalıştı ama Cengiz Ünder her zaman planlamada yer aldı. Ama İrfan Can Kahveci ve Dušan Tadić'in tabii bir adım önde olduğunu ben hatırlatmak istiyorum.
Milli aranın ardından, sezona mutlak şampiyonluk hedefiyle başlayan Fenerbahçe, Süper Lig'in beşinci haftasında, on beş Eylül Pazar günü deplasmanda oynayacağı Kasımpaşa maçının hazırlıklarına, bugün yaptığı antrenmanla devam etti. Sarı lacivertli takım hazırlıklarını, yarın yapacağı antrenmanla tamamlayacak. Transfer döneminin kapanmasıyla birlikte, iç transfere yönelen Sarı lacivertli yönetim, Osayi Samuel ve İrfan Can Kahveci için somut adımlar atmaya başlandı. Yönetim, sözleşmeleri sezon sonunda bitecek olan iki yıldız oyuncunun menajerini çağırdı ve yeni sözleşme için masaya oturma davetinde bulundu. Şu anda, on beş milyon T L yıllık kazancı olan İrfan Can'a, senelik kırk milyon T L'nin üzerinde bir ücret önerileceği belirtildi. Ancak milli futbolcunun, altmış milyon liranın altında bir rakama imza atmak istemediği de gelen bilgiler arasında. Ocak iki bin yirmi birde, beş yüz sekiz bin euroya kadroya katılan Osayi Samuel de, yıllık bir nokta sekiz milyon euro kazanıyor. Yıldız futbolcuya da yönetim, yeni sözleşmede iki milyon yedi yüz elli bin euro önerecek. Ancak bu miktara sıcak bakan Nijeryalı oyuncunun, sözleşmesine, İngiltere'den teklif geldiğinde gidebilir maddesi de koydurmak istediği aktarıldı.
Öte yandan, yolların ayrılmak istendiği Ryan Kent hakkında henüz bir gelişme yok. İngiliz futbolcuyu geçen sene Lazio istedi. Bir maddi kaybı olmayacaktı, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaktı. Ama gitmedi. Bu sezonda birçok kulüpten teklif aldı, yine gitmedi. Teknik direktör Jose Mourinho, oynatmayacağını bizzat kendisine söyledi. Buna rağmen takımda kalmak istemesine kimse anlam veremiyor. Hem Fenerbahçe'ye hem de kendi kariyerine çok zarar veriyor. Diğer yandan, Fenerbahçe'nin Fiorentina'dan kadrosuna kattığı son transfer Sofyan Amrabat için İtalyan kulübünden açıklama geldi. Fiorentina Sportif Direktörü Daniel Prade, Amrabat'a yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe ile kesin olarak anlaşmasına rağmen, takımla birlikte Macaristan'a geldi ve yüz yirmi dakika boyunca her şeyini verdi, sakatlanmayı göze aldı. Çok iyi bir profesyonel gibi davrandı. Onun motivasyonunu anladık ve ayrılmasına izin verdik. Bizim için de ekonomik açıdan doğru bir operasyon oldu ifadelerini kullandı. Faslı orta saha, Fenerbahçe'ye transferi gündemde olduğu dönemde, İtalyan ekibinin, Konferans Ligi Play-off rövanşındaki deplasmanda oynadığı Puşkaş Akademi maçında forma giymiş ve ardından Fenerbahçe'ye imza atmıştı. Sarı lacivertliler Faslı Yıldız'ı, Fiorentina'dan satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Sarı lacivertliler, Süper Lig beşinci haftasında Kasımpaşa ile on beş Eylül Pazar günü deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla devam etti. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Faslı orta saha Sofyan Amrabat da takımla ilk idmanına çıktı. Teknik direktör Jose Mourinho yönetimindeki Sarı lacivertli takım, hazırlıklarına Cuma günü gerçekleştireceği antrenmanla devam edecek. Fenerbahçe'nin İngiliz oyuncusu Ryan Kent, yaz transfer sezonunda gelen teklifleri geri çevirerek yönetimi zora soktu. Portekizli teknik adamın takımın başına geçmesinin ardından, istenmeyen adam ilan edilen yirmi yedi yaşındaki futbolcu, yaz transfer sezonu boyunca gelen yirmi bir teklifi geri çevirmişti. Deneyimli oyuncunun, gelen son dört teklifi de kabul etmediği öğrenildi. Son tekliflerin, Yunan ekipleri, P A O K ve A E K'dan olduğu aktarıldı. Belçika kulüpleri, Westerlo ve Antwerp takımlarının ısrarına rağmen, İngiliz futbolcu takımda kalmaya karar verdi. Fenerbahçe'ye geçen sezon gelen ve ilk dönemde bulduğu forma şansını iyi değerlendiremeyen Kent, ikinci devrenin lig kadrosuna da yazılmamıştı. yirmi yedi yaşındaki oyuncu, geçen sezon on sekiz maçta forma giyerken, bu sezon ise sadece bir maçta süre aldı. Fenerbahçe'de, transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya'nın son olarak Sırp yıldız Filip Kostic transferi büyük ses getirdi. Yönetim Kostic'in ardından, Juventus'tan bir yıldızı daha kadrosuna katmak için kolları sıvadı. İtalyan basını, İtalyan devinin Brezilyalı ön liberosu Arthur Melo'ya, Sarı lacivertlilerin talip olduğunu iddia etti. Fenerbahçe'nin, Melo için Juventus ile görüşmelere başladığı belirtilirken, yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla Galatasaray'ın da ilgilendiği öne sürüldü.
Öte yandan, transfer dönemini bitmesine saatler kala, Sarı lacivertlilerde yoğun bir mesai harcanıyor. Juventus ile sözleşmesi sona eren Fransız yıldız Adrien Rabiot için yeni iddialar gelmeye devam ediyor. Avrupa'nın birçok dev ekibi, yıldız oyuncuyu gündemine almıştı. Bu kulüpler, Rabiot'un maaşını yüksek bulması sebebiyle transferi askıya aldı. Avrupa'da transferin sona ermesiyle de, Fenerbahçe ve Galatasaray yıldız oyuncu için harekete geçti. Tecrübeli futbolcunun beş büyük ligde kalmak istediği fakat anlaşma sağlanamadığı için Türkiye'ye sıcak bakmaya başladığı belirtildi. Fransız orta sahanın, on üç Eylül gece yarısına kadar Fenerbahçe ya da Galatasaray'a imza atacağı aktarıldı. Deneyimli futbolcunun, maaş olarak haftalık iki yüz yirmi bin sterlin talep ettiği öğrenildi. Birçok kulüp bu talebi fazla bularak transferden çekilirken, Sarı lacivertliler pazarlıklarını sürdürüyor. yirmi dokuz yaşındaki yıldız oyuncu, kariyerinde dört yüz elli iki maçta forma giyerken, kırk yedi gol ve otuz iki asistlik performans sergiledi. Rabiot'un güncel piyasa değeri ise otuz beş milyon euro olarak gösteriliyor. Diğer yandan, Fenerbahçe'nin on beş milyon euro bonservis ve sonraki satıştan yüzde yirmi payla, Arjantin ekibi Boca Juniors'tan kadrosuna kattığı orta saha oyuncusu Christian Medina ile ilgili dikkat çeken bir gerçek ortaya çıktı. Teknik direktör Xabi Alonso'nun çalıştırdığı Alman ekibi Bayer Leverkusen'in, transferin son gününde Arjantin kulübüne on altı nokta beş milyon euroluk bir teklif yaptığı, ancak transferin başarısızlıkla sonuçlandığı öğrenildi. Medina'nın Bayer Leverkusen'e gitmek istemediği belirtildi. Genç orta saha futbolcusunun Leverkusen'i seçmeyip Fenerbahçe'ye transfer olmasındaki neden ise dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho.